Selamünaleyküm dostlar. Elit Okçu serüvenimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biz gene geldik Boro'ya. Boro, Barlok devam ediyoruz aynı şekilde farmlamaya. Bugün de beş kişiyiz. beş kişiyken böyle güzel yani drop aldığınızda birazcık bir pay kalmış oluyor. sekiz kişi kurtarmayabilir eğer özellikle drop atmazsa sıkıntı yaşıyoruz ama böyle güzel beş altı kişi. Ben şimdilik devam ediyorum. Ee, drop alınca gösteririm. Aha attı bak. Dur bir dakika. Ne bu? Dur, göğüslük değil mi bu? Süper. Evet beyler, Dragon göğüslüğümüzü aldık. Daha geleli beş dakika oldu. Bakayım. yedi dakika olmuş. Süper oldu. Devam. Aha bir tane daha. Vallahi süper oldu. Bakayım kaç dakika oldu? Tam bir dakika sonra bir dakika, bir drop daha. Süper oldu bu. Aha bir tane daha. Oha. Bu şaka mı? Bak abi bak abi üç, üç dakikada üç drop. Şöyle Mithril Poltron. Vay arkadaş. Evet beyler. Ee, bir önceki vi-, videomuzdan iki tane çitin bow'umuz kalmıştı. Poltrek Box'lardan çıkmıştı bunlar. Bunları şöyle hemen artı bir yapalım. Benim her zamanki hura, hurafem.
Evet, basalım şöyle. Artı iki. Artı üç yapalım. Bu da artı üç. Bu da artı üç. Şimdi hemen şurada şöyle dörde geçirelim. Bunu da burada dörde geçirelim. Hemen şunu şurada beşe atalım. Bunu da burada atalım. Burada da altıya atalım. Bunu da burada altıya atalım. Tekten altı altı. İkisi de güzel. Bakalım ne kadarmış. O seksen bir M. Çok iyi. yüz altmış M daha koymuşuz. Hiç farkında bile değiliz. Yani yediye atsam sekiz sekiz yüz altmış. Bir tanesi geçse gene zarardayım. Hiç gerek yok. Tekten artı altı iki tane çıktım bu. Çok da güzel oldu. Bunları da atalım şöyle V I P K'mize. Paramız sekiz G B'ydi. yüz altmış daha. dokuz yüz altmış M. Çok güzel oldu ya. Mükemmel oldu vallahi. Evet. Devam edelim biz. Şimdi Draki'ye geldik abi. Bugünkü Draki'mizi de şöyle yapalım. Ver abi bir drop ya. Aha verdi vallahi verdi. Yes be. Geldi bak, V B geldi. Süper oldu. Ya kaçıncı ya? Belki altıncı yedinci bir Draki'ye giriyorum ve hiçbir drop alamıyordum ya. Sanki böyle var ya, drop atmamaya yemin etmiş ya slot. Abi var ya, keyfim yerine geldi şu an resmen ya. Bunları da keselim. İşte sevmiyorum var ya bu son odayı, nefret ediyorum ya son odadan. Sen de gel şöyle. Sen de gel. Tamam. Devam. Günaydın dostlar. Çitinleri artı altıya basmıştık. Şimdi, e, birini yediye atmak içimden geldi ama deneyeceğim şöyle şansımı. Verir misin abi? Lux koyarım böyle çocuğu. <laughs> Çok güzel oldu bak. Bir en azından bir, e, altmış yetmiş M daha koymuş olduk. Süper oldu. Ya bak hissettim ya. Gece bunları artı altıya basmıştım ben.
<coughs> Pardon, sen ne diyorsun abi? Eyvallah. Ya bak bunları gece artı altıya basmıştım. Böyle sabah işten geldim. Şa- böyle hissettim resmen. Dedim ki ya bunu bir yedi atayım diye böyle aklımda duruyordu. Abi şöyle bakalım fiyatına hemen. Ne M D'si ya. İşte kafa gitti ya. Heyecanlandım resmen. Ne kadar şu anki? yüz elli mi? Tertemiz abi. Ben bunları şöyle pazar kurayım. Sonra da yatayım. Hemen bunu artı altısını yetmiş dokuz M dokuz yüz doksan dokuz K'ya. Bunu da yüz kırk altı M'e koyalım şöyle. Aynen altı yüz altmış altıdan yapıştır gitsin. Hadi biraz dinlenelim şimdi. Aha metre attı valla. Kolluk. Şöyle mitril kolluğumuzu da aldık. on numara beş yıldız. Hadi devam edelim. İşten geldim abi. Yine bir bowl'a gireyim dedim direkt. Böyle bir şansımızı deniyoruz açıkçası. Seni gördüm Pikachu, gel buraya. Gel buraya abi. İyi kötü oldu bu, bak vuraca vurduk. İnşallah ölmeyiz ama. Seni keseceğim abi, başka yolu yok bunun. Aha ne attı lan o? Magiering atmış. Ana Magiering attı, bir de üstüne öldük. Ya ekse gittik arkadaş, şansa bak. Yani çok az para ediyor. Çok fazla bir para etmiyor ama yani bir elli altmış emi var ama olsun, sıkıntı yok. Bu da güzel. Yani böyle kötü de olsa droplar alınca bir keyfimiz yerine geliyor yani. Aga kaldırabileceğim beni. Abi yazamıyorum, şuna bak ya. Eksi attım. Abi çok iyi oldu ya. Yok kanka o zaman gelme ya. Ben hallederim. Yani çarla kaldırırım şimdi çara. Hadi bakalım devam edelim. Evet dostlar, şöyle bir artı sekiz denemesi daha yapalım gene ufaktan. Şöyle bir tane artı altı, bir tane daha artı altı, bir tane daha ver. Şöyle bir tane daha ver. yetmiş M paramız vardı. Buradan bir tane alırsak, e, yüz kırk beş M falan. Yani bir yetmiş seksen M karımız olur. Şöyle bir tane artı yedi çekelim. Şöyle üçüncü. Bir tane daha artı yedi alabiliyor muyuz? Aynen alabiliriz. Sen de ver. Evet abi basalım şimdi. Bir upgrade scroll alayım. Hatta V I P K'ye bakalım. Varmış. Gel abi.
Tamam. Şöyle hemen yediye sallayalım. Yandı. Lan oğlum boost'a basıyormuşum. Vay arkadaş. Boost'a bile yandı. Şöyle sen geç o zaman. beş taneden biriniz geçin artı yediye yani. Bu, bu da yandı. Son. Bu da yandı. Tamam, sekize atacağız. Yapacak bir şey yok bunlara. Şuradan ver. Yandı. Sen ver o zaman şöyle üçte yapıştır. Bu da yandı. Abi o zaman bunun geçmesi lazım. Yandı gene. Ver. Ver abi. Laks yapıştırdık. Tamam gene kârdayız. Süper. Zarar etmedik. Mükemmel oldu bu. Bunu atmasam ki zararda değilim ama neyse olsun. yetmiş M. Hadi devam. Şöyle elli kilimizi yapmaya geldik. kırk bir oldu. Ee, dokuz kişi kaldı. Hemen serice yapalım şu partiyle. Ee, ondan sonra farm'a devam ederiz. Abi bu adam ölmüyor ya. Bu adam nereden geldi? Yine bak. Karus kralı var ya, ölmüyor ya herif. Yatar mısın? Yok yatma. Aha lan bende nasıl kaldı bu kill? Şansa bak. Herife seksen attık ölmedi. Anasını satayım başka şeye öldü. Aysel nereye gitti herif? Sen geber, geber abi. Bak, üçlü beşliğe giriyorum. Gene bende kalmıyor. Sen dön abi. yetmişe. Priest'im sen ne yapıyorsun S T R burada? Geber. Güzel bizde kaldı. Ona lan bizde. Oğlum bir adam daha kaldı lan. Z tek yapıyordum herife bende kaldı. Oha! Lan kime atsam bende kalıyor. Hadi abi. kırk yedi, kırk sekiz güzel. Hadi bir kişi daha. Kaç abi bir yandan da. Sen de yat aşağı. Çok iyi oldu. D R yiyecek zamanı bulduk. Kaç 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 kaç. Evet elli kilimiz bitti. Biraz çıkmadılar, beklettiler bizi. Şöyle gelelim. Ver abi Old'daki box'ımı. Kasamıza bir on bir M daha eklemiş olalım. Selam dostlar. Elit Okçu serimizin üçüncü bölümünün sonuna geldik. Beyler bildiğiniz gibi Boro'da, Barlok'ta sürekli farmdayız. Ve oradan gelen droplarımızın tüm payını aldık. Ayrıca kendimiz olarak da kastığımız, tek başımıza kastığımız Evil, e, Troll Warrior, Elite, e, Stone Golem gibi, C R, B R falan buralardan gelen dropların hepsini de sattık. Ayrıca sekiz M D bastık. Bowl'dan drop aldık.
T B çıkardık. Hellbreaker çıkardık. Yani bayağı bir şeyler oldu. Ee, toplamda on beş G B gibi paraya ulaştık. Bizim dokuz I B alabilmemiz için gereken paramız otuz G B idi. Yani şu anda tam yolun yarısındayız. otuz G B artı şu itemlerimizi sattığımızda, e, dokuz I B paramız çıkıyordu. Tam yolun yarısındayız. Bir on beş G B'yi de bir an önce kasacağız. Ve dokuz I B'mizi alacağız inşallah. Çünkü ben de sabırsızlanıyorum. Yani bir an önce dokuz I B'yi takmak istiyorum elime. Şimdilik benden bu kadar. Videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.